Osman abi!
Buyur.
Burnunda bir şey var mı bir bak lan.
He. Tatak var tatak.
He?
Tatak var tatak.
He?
Tatak var tatak.
He?
Tatak var burnunda tatak var.
He? Bir daha bak. He?
Tatak var tatak.
Ne?
Tatak var tatak.
He?
Beyaz beyaz tatak.
Ey aman, çok da şeyimdeydi.
Ama sevgili iPhonedo izleyicileri, bugün karşınızda SnapSeed isimli uygulamanın incelemesiyle bulunuyoruz.
Şimdi üç kere beş kere bilemedim bin kere test etmeden bırakmam. iMac, iPod, iPad'i al gel, sakın iPhone'u unutma. Yollara düşmeden bize sorup etmeden çakallara yem olma. Sonradan pişman olma. Altı üstünü gerisini berisini incelemeden bırakma. Başkası yapmadı hiç böyle testleri, şamatadan kaçınma. Yollara düşmeden bize sorup etmeden çakallara yem olma. Sonradan pişman olma.
iPhonedo yine geldi buraya. Testleri yapıp da soruları sormaya, geride kalanları uyarmaya, karşılaştırma yapıp da sonuçları duyurmaya, eline vicdanına koyup da söyle, bu testler ne kadar sürecek böyle iPhonedo deyip de geçme, bize güven de yanlışı seçme. Hemen iPhone'u dalından koparalım. SnapSeed bir süre önce Google tarafından satın alınmış, önceden paralı, sonradan bedava olmuş olan bu güzide fotoğraf düzenleme uygulaması. SnapSeed'i App Store'dan indirebiliyorsunuz ve açtığınız zaman gördüğünüz gibi Google'da yazdı orada. Karşınıza böyle bir ekran, burada da örnek bir fotoğraf çıkıyor. Hemen buradan yavaş yavaş tanıyalım. Bu otomatik dediği kontrast ayarını otomatik yapıyor ve renk düzenlemesini otomatik yapıyor. Yukarı aşağı yaptığınız zaman ana menüler arasında geziyorsunuz. Sağa sola yaptığınız zaman içinde bulunduğunuz menünün değerini değiştiriyorsunuz. Devam edelim. Burada Selective Adjust dediği artıya basarak bir nokta belirliyorsunuz. Mesela şurada gökyüzünü seçip şöyle genişletebiliyorsunuz. Seçtiği alanı da tahmin ettiğiniz gibi kırmızıyla size gösteriyor. Burada mesela bunun ışığını açabiliyorsunuz ya da kontrastını arttırabiliyorsunuz ya da rengini açıp kısabiliyorsunuz. Şimdi bunu da kapatalım. Daha sonra Tune Image dediğimiz kısım var. Burada da çeşitli gördüğünüz gibi alt menüler var. Bunlardan birincisi Brightness, ikincisi Ambience. Ambience dediği ambiyansı arttırdıkça gördüğünüz gibi fotoğraftaki gölgeler azalıyor. Azalttıkça da gördüğünüz gibi mesela buradaki beyaz arttı. Daha sonra kontrast, renk Geçelim. Gölgeleri kısıp açma, gölgelerin gücü adına. Ve sıcaklık dediği warmth, daha maviye çaldırabiliyorsunuz. Daha kırmızıya çaldırabiliyorsunuz. Eskiden e, beyaz dengesiydi orası. Onu değiştirdiler. Buradan fotoğrafın eğik ya da düz olmasını ayarlayabiliyorsunuz. Ya da gördüğünüz gibi çevirebiliyorsunuz. Geçelim. Fotoğrafı istediğiniz gibi kesip biçme aparatı. Sonra buna tıklayarak da bakabiliyorsunuz. Ayrıca buradan çeşitli ölçüler verilmiş. Bunları seçebiliyorsunuz. on altıya dokuz mesela yapabiliyorsunuz. Ya da böyle diklemesine. Detaylar bildiğiniz sharpening efekti. Böyle seçtikten sonra bu yukarıdaki küçük ikona tıklayarak eski haliyle kıyaslayabiliyorsunuz fotoğrafları. Ondan sonra siyah beyaz, siyah beyazda gördüğünüz gibi çeşitli burada farklı ayarlar var. Buradan siyah beyazın neye göre seçileceğini belirleyebiliyorsunuz. Vintage dediği eskileştirme, Instagram'a layık bir kıvama getirme ayarları. Drama dediği H D R gibi bir özellik ama biraz daha zarar veriyor fotoğrafa. Burada gördüğünüz üzere ağacın etrafında, şu dalların etrafında farklı bir, arkadaki gökyüzüne bakarsanız hare şeklinde bir beyazlık oluşturuyor. Haliyle çok sevdiğim bir şey değil. Daha sonra gelelim H D R olayına. H D R'da da gördüğünüz gibi ilk ayarında böyle kabartmalı bir fotoğrafmış gibi kalitesini bozuyor. Burada bunun ayarlarını, ince ayarlarını güzel yapmanız lazım. H D R'ın altında H D R efektinin ne kadar, e, uygulanacağı, parlaklık, renk ve yumuşatma eklenmiş. Bunları da çeşitli fotoğraflara göre, keyfinize göre kullanabilirsiniz. Bundan sonraki efektler işte grunge dediği böyle abuk subuk efektler ekleme, ortaya fokuslama. Fotoğraflara genel olarak en son bunu eklerseniz gözün nereye bakmasını istiyorsanız ilgiyi oraya doğru çekebilirsiniz. Tilt shift biliyorsunuz minyatür efekti yapmak için kullandığımız bir olay. Bu da işte aynı o diğer tarzlardaki gibi eskitme ve çerçeve ekleme gibi gudük bir efekt. Diğer benzerlerine bakalım mesela neler var. Bu diğer benzerleri arasında en çok tercih ettiğim ve gördüğünüz gibi en başta duruyor ve en hızlı ve arayüzüne alıştıktan sonra en rahat kullanılan uygulama olduğunu düşünüyorum. Şimdilik en azından. Bu telefonu buraya taktım. Buraya da bu kamerayı, esasında bu değil, bu şu anda başka kamera. Bununla böyle
Sokakta çıktım, gezdim ve hangi fotoğrafı, hangi açılardan, ne yaparak, hangi ayarlarla çektiğimi
Birebir görün istedim. Haliyle önce fotoğrafı çektiğim anın videosunu izleyelim ve o anda ne yapmaya çalıştığımı size izah etmeye çalışayım. Daha sonra da SnapSeed ile bu fotoğrafı nasıl düzenlediğime bakalım. Gölge ve ışığın yoğunlukla bulunduğu bu karede H D R'ın açık olduğuna emin olmak için gördüğünüz gibi otomatikten çıkarıp açığa getiriyorum ki iPhone'un kendi keyfine kalmayalım ve yavaş yavaş beğendiğim bir açı arıyorum. Bu sırada bu dalgaların yeterince düzgün olmadığı, tam dalganın, iskelenin tamamına eriştiği noktada bir kare çekersem daha etkili olacağını düşünüp gördüğünüz gibi sabırla o anı bekliyorum. Dalgalar geliyor, yaklaşıyor ve evet, hoşuma giden bir kareyi yakalamış bulunuyorum.
Ve hemen bunu düzenlemeye başlayalım. Gördüğünüz gibi bu fotoğraf zaten hani çok üzerinde uğraşılması gerekmiyor. Çünkü bu iskele oldukça başarılı bir iskeleydi ve gökyüzü ve deniz gayet güzel durumdaydı bunu çekerken. Hemen H D R'la başlayalım. Ve zaten gördüğünüz gibi neredeyse bitti ama ben bu tarz fotoğraflarda şöyle bir yol izliyorum, onu göstereyim. Rengi fazla açmıyorum. Biraz yumuşatmayı açıyorum. Devam. Bu tarz fotoğraflarda beni en çok kıl eden olay şurada gördüğünüz bulutla gökyüzünün arasında oluşan şu koyu mavi. Ve bu koyu mavileri normale döndürmek için gelip bu Selective Adjust'la koyu maviyi seçip
Çekelim Snapseed'le üzelim, Instagram'a koyalım da kızları üzelim, iPhone çekelim, Snapseed'le
rengini açıyorum. Ayrıca
Instagram'a yükleyelim de kızların kalbini çalalım edelim, iPhone ile çekelim, Snapseed ile H D R verelim,
bulutları biraz daha pamuksu yapmak için bulutun koyu olan yerinden bir kısmını seçip
gel kız gel bak fotoğraflara, gel seni çekeyim,
bu şekilde düzenliyorum. Daha sonra gelelim.
vereyim, kız senin saçlarını pamuk gibi Instagram'a yükleyeyim. Gel gel
İsterseniz mesela burada böyle bir yol izleyip daha rüyamsı bir yola gidebilirsiniz.
fotoğrafını çekelim,
Ya da
Snapseed'le temiz temiz editleyelim.
tersine çevirip daha tablomsu bir yol izleyebilirsiniz. Tamamen sizin kendi keyfinize bağlı.
Slash.
Eskisiyle kıyaslayalım. Yine burada uyuz karanlıklar geri geldi.
iPhone ile çekelim, Snapseed ile düzenleyelim, Instagram'a yükleyelim de kızların gönlünü çelelim. iPhone ile çekelim,
Ayrıca şöyle bir şey de göstereyim. Mesela burada sarılar var.
Instagram'a.
Sarıları beğendiniz diyelim. Gelip sarının rengini arttır diyebilirsiniz.
Larsa Snapseed'le düzenledik deriz, tamam mı? Hadi bakalım hep beraber hep beraber söyleyelim. Sözleri biliyorsunuz. Çok basit. Hoppa. Hoppa.
Ben beğenmedim ama hani bu yolda ilerleyip böyle rengi arttırabilirsiniz. Bu fotoğrafa daha fazla bir şey eklemeye gerek yok gibi gözüküyor. Kaydedelim gitsin.
Oğlum sırtım ne ağrıdı be bugün, bütün gün fotoğraf çekimlerinden böyle ah, şöyle bir uzanayım ya. Yemin ediyorum manken olmak kolay değil. Şimdi bu saat kulesi fotoğrafının çekiliş anına bakalım. Saat kulesinin altında karanlıkta kalan yere netleyip ışığı ve netliği oraya ayarlayıp H D R açık şekilde fotoğrafımızı çekiyorum.
H D R'la başlayalım. Ve neredeyse bitti. Esasında burada bile bırakabiliriz ama birazcık netlik ekleyelim.
Çıkarttım, topladım, çektim, çarptım, çıkarttım, topladım her şeyi, fotoğrafları
Ve sonra da şu gözümüzü ortasına tutacak olan vatandaşı seçelim.
çarptım, topladım.
Bu şekilde kaydedelim.
Çıkarttım, tüm kareleri çektim,
Bunda da aynı şekilde H D R'la başlayabiliriz.
yerine
Devam edelim. Tune Image'e girmeden Selective Adjust'a girip şurada bu
çarptım, ağzının orta yerine
beyaz olan gökyüzünü biraz açayım. Bir tane de şuraya atalım.
kendimi buldum, buldum, buldum.
Böylece beyazlar daha beyaz olsun. Sonra Tune Image'e girelim. Image.
İmiçlerde Gezdim, topladım, çarptım, çıkarttım.
Rengi arttırabiliriz.
Beş çıktı, havuzu bir kişi doldurdu.
Mavi olduğu için daha soğuk renklere çekebiliriz biraz. Tabii bunların hepsi sizin keyfinizle alakalı. Sizin ne yapmak istediğinizle alakalı. Eğer sizin canınız böyle istemiyorsa tabii ki başka yolda gidebilirsiniz. Ama bu videodan görebileceğiniz şey güdük bir iPhone'la bu tarz fotoğraflar elde etmek artık son derece kolay.
Bence kolay değil.
Şimdi bir adet manzara fotoğrafı düzenleyelim. Instagram'dan da görmüş olabileceğiniz güneşten koşan çocuk fotoğrafı. Bunu düzenlemek için H D R ile başlarsak gördüğünüz gibi pek iyi bir sonuç çıkmıyor gibi. Biraz altını üstüne getiriyor. O zaman böyle yapalım. Ambiyansı arttıralım. Rengi hafif kökleyelim. Gölgeler aynı kalsın. Çok azıcık mavi ağır bassın. Daha sonra kırmızıyı kendimiz buradan seçerek kendimiz çoğaltalım. Center focus dediğimiz olayı buraya verebiliriz gibime geliyor. Çok anlaşılmasına gerek yok. Ne kadar az anlaşılırsa o kadar iyi. Şunu sıfıra düşürelim. İçerideki aydınlık, dairenin içindeki aydınlık, dışındaki eksi otuz beş. Bu da tamam. Bunu da kaydedebiliriz. Bu arada belirtmekte fayda görüyorum ki ben bir fotoğrafçı değilim. E, fotoğraf sanatına ilgi duyduğumu söyleyebilirim. Ama ışıkmış, deklanşörmüş, paparaziymiş, kadınmış, bunlardan anlamam.
O kadar güzelmiş ki Şubat bile bir.
Haliyle bu bölümün içinde fotoğrafçıların engin bilgilerine ters düşen bazı noktalar olursa ve siz bir fotoğrafçı olarak bunu izlerken vay be ne saçmaladı dediğiniz anlar olursa lütfen aşağıda yorumlar bölümünde neyi yanlış yaptığımızı bizimle paylaşmaktan çekinmeyin. Oraya yazın.
Ki bir sonraki bölümde ben size o yazınızı alıp köşeye koyup sizinle dalga geçeyim. Snapseed gördüğünüz gibi fotoğrafları düzenlemek için gayet basit ve eğlenceli bir uygulama. App Store'da bulabileceğiniz en karmaşık uygulama değil ama en basit uygulama da değil. İki arada bir derede güzel bir ortalamayı tutturmuş bir uygulama. Evet sevgili arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Lütfen aşağıda yorumlar bölümünde bizimle neler düşündüğünüzü paylaşın. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. <laughs> Yeah.
Karıcığım! Hastım ben karıcığım.
Hiç yanaşma bana, hiç.
Tenzin buz gibi sular be hazır değil.
Hiç beni hiç ilgilendirmez.
Ya,
Öpme, öpme. Boy devrilesice. Bunları önceden düşünecektim. Bütün sahil senden konuşuyor. Başka fokulara bakıyormuşsun.
ya bırak.
Evet. Oh! Ağzının orta yarına inşallah.
Ne vakit kuru yedim kız.